Son zamanlarda tanıtılan yeni Skoda modellerinin S U V olmasına alıştık. Daha önce de liftback ve station wagon'la karşımızdaydı biliyorsunuz Skoda. Ama bu sefer değişiklik yaptı ve bir hatchback'le karşınızda. Bakalım Volkswagen Polo temelleri üzerine kurulup Golf'ten büyük olmayı başarabilen Scala nasıl bir otomobil? Scala'nın heyecan verici bir tasarıma sahip olduğunu söylemek zor. Standart Skoda panjuru ve çamurluklara doğru genişleyen L E D farlarıyla markanın yüzünü taşıyan otomobilin ön tamponunda işlevsel hava kanalları ve halojen sis farları bulunuyor. Test aracımızın on sekiz inç çaplı jantları ve çelik gri isimli rengi opsiyonel donanımlar arasında. Arka kısımda ise tavanın devamıymış gibi duran spoiler, L E D stoplar ve plakalığa kadar inen bagaj kapağı camı dikkat çekiyor. Bu bölümde tampon altında egzoz çıkışı görülmediğini de belirtelim. Peki sizce Volkswagen grubunun bu boyutlardaki hangi aracı daha güzel görünüyor? Seat Leon mu? Volkswagen Golf mu? Skoda Octavia mı? Yoksa Skoda Scala mı? Scala bagaj konusunda da Skodalığını konuşturmuş. Bayağı büyük bir bagaj hacmimiz var ve elektrikli bir bagaj kapağımız var ki opsiyon tabii ki. İçeriden açılabiliyor, anahtar üzerinden açılabiliyor, bagaj üzerinden açılabiliyor zaten, kapak üzerinden gördünüz. Bagajı genişletmek istiyorsanız arka koltuk sırtlıklarını asimetrik olarak iki parçalı olarak katlayabiliyorsunuz. İçeride kanca kanca karşılığı var. on iki volt soketin yeri var ama kendisi yok maalesef. Arkada bayağı güzel geniş de cepler sunuluyor. Bunlar güzel, kullanışlı özellikler. Yalnız kullanışlı olmayan birkaç şey var. Onlardan biri eşik. Her iki tarafta da bayağı bir eşiğiniz var. Ee, ağır yükleri kaldırmak için bayağı bir uğraşacaksınız yani. Bu olumsuz. Artı çok güzel bir pandizotunuz var burada. Kaliteli bir malzemeden yapılmış. Üstelik raylı bir şekilde, e, sokup çıkarabiliyorsunuz içeriye. Ama zeminin altına koyamıyorsunuz maalesef. Çünkü, e, zemin tek zemin. Yani yukarıya çıkmıyor ve yumuşak bir zemin koymuş bu araca Skoda. E, maalesef altında yer var aslında. Genişlik ve uzunluk için yer var ama et kalınlığı fazla geliyor ve koyamıyorsunuz. Yalnız olumlu bir yan söyleyeyim hemen. Zeminin altında bir yedek lastiğiniz bulunuyor. Şu da her zaman olduğu gibi biraz daha hızlı kapanabilir. Kullanışlı ön ve arka kapı cepleri sunan Scala'nın torpido gözü de küçük değil. Ön konsol altında bulunan boşlukta temassız şarj istasyonu ve bir çift U S B C girişine yer veren Skoda, vites konsolunda üçlü bardaklık ve on iki volt girişi sunuyor.
İleri geri hareket edebilen kol dayanağının altında yer alan gözse çok geniş değil. Kolay kullanılabilen ve küçük bir çöp tenekesi olarak da görev yapan küllük bardaklıklara sığıyor. Sürücünün solunda da kapaklı bir göz barındıran Scala'nın yine bardaklık içine yerleştirilebilen anahtar, telefon ve bozuk para tutucusu da kullanışlı. Arka koltuklar için bardaklıkları kol dayanağında sunan Scala, ön koltukların arkasında da ceplere yer vermiş. Ayrıca havalandırma ızgaraları altında da bir çift U S B C girişi bulunuyor. Aracımız bir Skoda olunca akıllı çözümleri de sıralamak gerekiyor. A sütununda kart sıkıştırmak için bir tırnak bulunan otomobilin sürücü kapısında da bir şemsiye yer alıyor. Vites konsolunda yer alan bardaklıklardan bir tanesinin altında kullanılan lastik bölümler sayesinde şişeler tek elle açılıp kapanabiliyor. Depo kapağında yer alan buz kazıyıcı hem büyüteç hem de lastik diş derinliğini ölçmek için cetvel olarak kullanılabiliyor. Arka emniyet kemeri tokaları kapıların yanına sabitlenebilen Scala'nın cam suyu da huni şekilli kapak sayesinde kolay bir şekilde doldurulabiliyor. Scala'nın başarılı olduğu yerlerden birisi de iç hacim olsa da opsiyonel olarak sunulan ve harika yan desteklere sahip ön koltuklarda bir iki sorun var. Sabit kafalıklı ünitelerde bu parçanın açısı ayarlanamıyor. Ayrıca sırtlıkların açısı da çevirmeli kumandaya sahip ki bu nedenle ayar vakit alıyor. Kol dayanağının ileri geri kaydırılabilmesi ise olumlu. Ayrıca ön yolcu koltuğu da izofix bağlantılarına sahip. Uzun sayılabilecek aks mesafesi sayesinde arka koltuklarda sunulan diz mesafesi konusunda cömert olan Scala, baş mesafesi konusunda da sorunsuz. bir yetmiş yedi boyumla gayet rahat edebildiğim bölümde cam tavan ferahlığı arttırırken siyah döşemeler biraz karanlık bir ortam yaratmış. Bu kısımda katlanabilir kol dayanağı ve havalandırma ızgaraları sunulması da yüzleri güldürüyor. Scala'nın iç mekanı bayağı bir tanıdık geldi bana. Hatırlarsanız Kamiq'in neden almalısını da ben çekmiştim ve burası Kamiq'le aynı. Bir tek renkler farklı tabii, Kamiq'te daha açık renkler vardı. Dinamik paketli bir aracın içerisindeyiz. Onun için bir sürü güzel şey var. Koltuklar gibi, işte direksiyon simidinin böyle kesik olması gibi ama siyahlaştırıcı bir sürü şey de var. Benim içimi boğuyor. Ama açık renkte alabiliyorsunuz, merak etmeyin. Hatta açık renk deri bile alabiliyorsunuz. Kaliteye gelelim. Üstlerde yumuşak plastikler var. Ortadan itibaren sertleşiyor plastikler ama üretim kalitesi bayağı iyi. Hakikaten yani sallıyorsunuz aracı, hiçbir şey olmuyor. Çıtırtı yok, pıtırtı yok. Yalnız olumsuzluklar aynı şekilde devam ediyor. Özellikle şu klima kontrollerine takığım. Skoda, niye böyle yapıyorsun bu klima kontrollerini ya? Türkiye'de iki donanım paketiyle satılan Scala'nın zengin donanımlı versiyonu Premium'un standart kalemleri arasında Eco L E D farlar, on altı inç çaplı jantlar, elektrokrom iç ayna, sekiz hoparlörlü Bolero ses sistemi, yokuş kalkış desteği, anahtarsız çalıştırma sistemi, far ve yağmur sensörleri, hız sabitleyici ve sınırlayıcı, çift bölgeli otomatik klimayla arka park sensörleri bulunuyor.
Volkswagen grubunun yeni nesil bilgi eğlence sisteminin sekiz inç büyüklüğündeki yüksek çözünürlüklü ekranı net bir görüntü veriyor. Ekranın bütün menü kumandalarının kapasitif olması biraz dikkat dağıtabilir. Ses ve kanal butonlarının çevirmeli olması ise olumlu. Komutlara çok hızlı cevap verebilen sistemin Bluetooth bağlantısı kolay ve çabuk bir şekilde yapılabilirken Apple CarPlay, Android Auto ve MirrorLink desteklemesi de çok güzel. Aracımızda ayrıca opsiyonel donanımda olan kablosuz Apple CarPlay bağlantısı da bulunuyordu. Araç hakkında detaylı bilgilerin de gösterildiği dokunmatik ekran üzerinde radyo istasyonları logolarıyla görülebiliyor. Geri görüş kamerası ve park sensörlerinin görsel takibiyle havalandırma sisteminin ikinci kumanda paneli de ekrandan izlenebiliyor. Elektronik güvenlik sistemlerinin ayarları da yine buradan yapılabiliyor. Scala'nın garip özelliklerinden biri de burada yer alıyor. Havalandırma sistemi kendi analog kumandalarına sahip olsa da üfleme yönü ve hızıyla klimanın devreye alınması dokunmatik ekran üzerinden kumanda edilebiliyor. Toplam sekiz hoparlöre sahip ses sistemi bu segmentte standart bir ünite için başarılı bir performans sunuyor. Dijital gösterge tablosuyla donatılan Scala'da bu bölüm farklı tasarımlarda gösterilebiliyor. beş farklı teması bulunan ekranın iki yanında yer alan motor sıcaklığı ve yakıt seviyesi göstergeleri sabit kalıyor. Buradan takip edilebilen yol bilgisayarında Volkswagen grubu otomobillerin genelinde sunulan ve yağ sıcaklığından lastik basınçlarına kadar uzanan zengin bilgiler takip edilebiliyor. Evet, Scala'yla buluştuk sonunda. Şimdi hemencecik sürüş izlenimlerimi anlatayım. Bir kere şu koltuklardan bahsetmek istiyorum. Koltuklar dehşet. Hakikaten yani tamam, sabit kafalıklılar arkadan belki e, görmeyi engelliyorlardır yolu ama yani hakikaten çok güzel yan destekleri var. Bel destekleri de çok güzel. Her ikisininki de ayarlanabiliyor. Bir şu aşağıda bir destek olsaydı hani ayarlanabilen güzel olurdu diyeceğim ama yan destekler inanılmaz hakikaten de. Metal pedal setimiz de var. Ve sportif bir pedalı olduğunu söyleyebilirim. Hani fren pedalı çok ağır değil. Ucunda böyle birazcık bir boşluk var ama güzel tutuyor frenler hakikaten. Özellikle şehir içinde o boşluk size çok yarar sağlıyor. Çünkü böyle aniden ısırmasını engelleyebiliyorsunuz frenlerin. E, güzel oluyor bence. E, gaz pedalıyla da hani sürüş modlarıyla uğraşmanıza gerek kalmıyor. Doğrudan gaz pedalıyla oynayarak zaten aracın yapmak istediğini, özellikle şanzımanın vites düşürüp yükseltmesini ayarlayabiliyorsunuz. Hiç yani spor moda falan gerek yok. Zaten e, onun için kişiselleştirilmiş bir mod da var e, sürüş modları arasında. Hani ben sürüş modunu e, aslında hani gazı Gazı ve şanzımanı e, sportife almıyorum ama ne bileyim direksiyonu alıyorum diyebilirsiniz. Ama hemencecik direksiyon sistemine geçeyim. Çok yumuşak bence. Aşırı yumuşak direksiyon sistemi. Yani tamam zaten bir böyle kopukluk var sizde yol arasında. Öyle sportif bir araç değil bu. Böyle çok his ve şey alamıyorsunuz. Hani yolun size iletmek istediği şeyleri çok <laughs> alamıyorsunuz ama aynı zamanda bir de yumuşak. Çok yumuşak yani. Ki şu anda ben spor modda kullanıyorum. Sert olması lazım bu direksiyon sisteminin. Sert mert değil. Yumuşaklıktan bahsetmişken isterseniz bir de süspansiyon sisteminden bahsedelim. İlginç bir süspansiyon sistemi var Scala'nın. Özellikle de e, bu versiyonun. Çünkü yaylar sert, amortisörler yumuşak. İlginç değil mi? Bu ne demek oluyor? Yani virajlara girdiğinizde uzun virajlarda özellikle hafif yattığını hissediyorsunuz aracın. Artı böyle küçük tümseklerden falan geçerken biraz sarsılıyorsunuz içerisinde. Yani alışmak gerekiyor ama yol tutuşu gayet güzel. Benim hoşuma gitti. Artı aracın böyle hafifliğini hissedebiliyorsunuz yol tutuşta. Yani virajı girdiğinizde lastikler ince olmasına rağmen kaymıyor dışarıya doğru. Ha bu arada hatırlatayım tabii, Goodyear Eagle F bir asimetrik üçler var şu anda araçta. Güzel lastikler, iyi tutuyorlar hakikaten. İsterseniz motordan birazcık bahsedelim. bir litre hacimli üç silindirli turbo benzinli motorumuz var. Ama bence şimdiden söyleyeyim bir buçuk litre hacimli dört silindirli motora gidin diyorum. Birincisi çok bir fiyat farkı yok iki aracın arasında. Yani bunda bir e, opsiyon paketi almasanız öbür motoru alabiliyorsunuz. Yani böyle bir özelliği var. Artı daha güçlü motor, daha performanslı motor. Bir de teknik verilere bakarsanız daha az yakıyor. Onda bir litre ortalama ama sonuçta daha az. Ve pratikte de gerçekten bunu daha aza çekebilirsiniz. Çünkü eğer sportif kullanacaksanız o motor daha güçlü. Dolayısıyla daha az zorlanacaktır. E, sportif kullanmayacaksanız da mesela böyle yokuş aşağı gidecekseniz de silindir kapama sistemi var. İki silindirini kapayabiliyor. Bunda üç silindir baştan sona. Ha bunu dedik ama motoru seviyorum. Hakikaten güzel motor. Çok güzel bir sesi var. Metalik bir sesi var. üç silindirlilerin zaten genel özelliği bu. Hoşuma gidiyor. Aracı da yani yüz yirmi yüz otuz kilometre saate kadar dinamik bir şekilde hızlandırabiliyor. Boşken ama. Ha, doldurduğunuzda ne olur bilmem. Biz en fazla işte iki kişi olduk ve hani hafif hafif böyle yokuş yukarıya hani biraz daha güç gerekiyor diyordu. Onu söyleyeyim. Hani onun için bir beş tercih edebilirsiniz. Şanzımanımız biliyorsunuz artık yedi ileri vitesli D S G, çift kavramalı yarı otomatik. Gayet güzel, yumuşacık değiştiriyor vitesleri. Start stopumuz inanılmaz güzel çalışıyor. Hakikaten çalışıyor mu çalışmıyor mu anlamıyorsunuz bile motor. Vitesi manuel kumanda edebiliyorsunuz ama direksiyon simidinin arkasından değil. En azından bu araçla kesinlikle opsiyon olarak alabiliyorsunuzdur. Sonuçta Volkswagen grubu otomobili öyle bir opsiyon sunuyorlardır. Bu arada direksiyon simidinin altı düzleştirilmiş. Yani hani düzleştirilmiş bir kesik direksiyon simidine biraz da sertlik olsaydı ne güzel olurdu. Neyse konuyu dağıtmayalım. D S G diyorduk. D S G'yi biliyorsunuz artık. Trafikte biraz dur kalkta arada bir böyle bocalayabiliyor. Ne oluyor diyor, böyle sallanıyor ediyor.
Ama çok da sık olmuyor bu. Yani benim başıma bir kere geldi. Öyle diyeyim. O da benim suçumdu diyebiliriz. Yani böyle hani gaz, gaza mı basayım, frene mi basayım, start stop mu girsin e, devreye diye düşün, düşündürüyordum sürekli aracı. Onun için benim suçum diyebilirsiniz. Hani yavaş, yumuşak kullanırsanız eğer hiçbir sorun yok D S G'de. En azından iki bin yedi yüz otuz kilometredeki araçta. Bunu da belirteyim. Son olarak izolasyona gelelim isterseniz. Ki burada sürpriz. Lastik sesi izolasyonu çok iyi aracın. Ya resmen Golf'le kafa kafaya gider. En azından Golf yedi ile kafa kafaya gider. Rüzgar sesi izolasyonu yüz beş yüz on kilometre saat gibi gelmeye başlıyor şu kapı tarafından. Motor sesi izolasyonu güzel. Motor sesini seviyorum dedim ama bayağı uzaktan geliyormuş gibi sanki motor sesi. Egzoz sesi fena değil. Arkada oturuyorsanız eğer birazcık alabiliyorsunuz ama çok rahatsız etmiyor. Onu da söylemiş olayım. Bu arada adaptif hız sabitleme sistemimiz var. Ama bir kör nokta uyarımız yok mesela. En azından test araçlarında böyle şeylere böyle bir hani öncelik verirse daha güzel olur diyorum. Sonuçta tamam bu daha oyuncaklı, böyle radarlı hız kontrolü falan ama yani öbürü de daha çok olması gereken bir şey bence. Bu arada koltuklardan bahsederken çok güzel yan destekleri var demiştim ama çok alçak değiller. Şu anda en alçak pozisyonda oturuyorum ve hani biraz daha alçalabilirim ya. Bir üç dört santim daha alçaklık olabilir. Aa, bu arada bunda da Eco moduna geçiyormuş. Bak güzel. Hani demiştim ya daha önceden bir beş motorda silindir kapama fonksiyonu Eco diye geçiyor. Onlarda da Eco T S I. Bunda da Eco fonksiyonu varmış. Rüzgarlı bir yerde olduğumuz için yine ayna tarafından ses gelmeye başladı. Rüzgar sesi. Ha, bu arada boyutlardan da bahsedelim. E, Scala Polo temelli bir araç ama boyu da aks mesafesi de Golf sekizinkinden uzun. Hele boyu bayağı daha uzun. E, onun için hani park yeri bulmakta azıcık belki biraz sıkıntı yaşayabilirsiniz ama sonuçta C segmenti boyutları öyle büyük büyük problemler de yaşatmayacak size. Artı park yeri bulduktan sonra da gayet güzel girebilirsiniz o park yerine. Çünkü hem arkada hem de önde park sensörleri var. Artı geri görüş kameramız da var. Yalnız ön park sensörü ve geri görüş kamerası opsiyon araçta. Onları da belirteyim. Görüş açılarınız çok güzel. Hakikaten çok hoşuma gitti görüş açıları. E, A sütununuz size bayağı yakın ve çok kalın değil. Onun için e, ön çapraz görüşler bayağı güzel. Artı aynalar da yani güzel şekilde, hani küçük diyeceğim ama görünümü küçük. Yani arkayı gayet güzel gösteriyorlar ama içlerinden de sağınızı solunuzu görebiliyorsunuz. Artı araca yandan baktığınızda bir station wagon gibi görünüyor biliyorsunuz. E, onun için yanda bir sürü cam var. O nedenle de arka çapraz görüşünüz bayağı güzel.
Bunu söyleyeyim. İç aynanız da yeterince büyük ve dışarıdan baktığınızda baya baya büyük görünen o cam hakikaten büyük yani. Hani dışarıdan baktığınızda göründüğü kadar büyük olmasa da içeriden de baya büyük görünüyor. Onun için e, orada da bir sorununuz yok. Görüşlerde hakikaten sorun yaşatmıyor size. Bu arada ekstra ücret karşılığında park yardımcısı da alabilirsiniz. Hiç ellerinizi kullanmak istemezseniz park manevraları sırasında bu donanımı da sunuyor size Skoda opsiyonel olarak. Ha bir de yol tutuşu iyi demiştim aracın ama kaymak asfalt da güzel. Çünkü e, dün birazcık zorlama şansı buldum ve bozuk asfaltta zorladığınızda arkada bağımsız süspansiyon sistemi yok. Onun için bayağı bir sekiyor. O nedenle de biraz dikkatli olmanızda fayda var. Scala'nın turbo beslemeye sahip bir litre hacimli motoru bir nokta iki tonun biraz üzerinde ağırlık ve D S G ile birleşince tüketimi de başarılı seviyelere inebiliyor. Sarsıntısız ve hızlı çalışan start-stop şehir içinde tüketimi düşürme konusunda başarılı bir yardımcı olsa da performanslı sürüşler yüksek tüketim olarak geri dönüyor. yüz on beş beygir güç üretebilen bir litre hacimli motor iki donanım paketiyle alınabiliyor. Elit donanımında iki bin yirmi model araçlar için iki yüz on dokuz bin beş yüz lira seviyesinden başlayan fiyatlar Premium'da yüzde seksen Ö T V ile birlikte iki yüz seksen bir bin liraya çıkıyor. iki bin yirmi bir model yılı içinse başlangıç fiyatları sırasıyla iki yüz otuz bin dokuz yüz ve iki yüz doksan dört bin dokuz yüz lira. Test aracımızda yaklaşık doksan bin liralık da opsiyon bulunuyor. Bunlardan bazıları ve fiyatları şöyle. Çelik gri gövde rengi üç bin beş yüz lira, on nokta yirmi beş inç gösterge paneli on bir bin iki yüz elli lira, adaptif hız sabitleme sistemi yedi bin sekiz yüz lira, ön park sensörleri üç bin altı yüz lira, sürüş modları üç bin lira, kablosuz şarj üç bin altı yüz lira, on sekiz inç çaplı jantlar dokuz bin lira, geri görüş kamerası üç bin altı yüz lira, panoramik cam tavan, full led farlar ve siyah spoileri kapsayan Emotion paketi yirmi bir bin beş yüz lira, sportif ön koltuklar, siyah trim parçaları, metal pedal seti ve altı düz direksiyon simidini kapsayan dinamik paket yedi bin iki yüz lira ve elektrikli bagaj kapağı dört bin dokuz yüz yirmi lira. Fiyatların yirmi beş Şubat iki bin yirmi bir itibariyle geçerli olduklarını hatırlatalım. Scala'nın en büyük olumsuzluğu aslında kuzenleri ve kuzenlerinden erken gelmiş olması Türkiye'ye. Mesela Golf sekiz şu anda çekimi yaptığımız saatlerde henüz Türkiye'ye giriş yapmış değil. Leon da aynı şekilde. Leon'un şu anda eskisini alamıyorsunuz ama Golf'ün alabiliyorsunuz. Ve şöyle bir e, tablo çıkıyor ortaya. E, bir beş motorlu, büyük motorlu, D S G'li ama Comfortline Golf almak istiyorsanız bu aracın opsiyonsuz halinden, üst paketli opsiyonsuz halinden elli bin lira daha ucuza alabiliyorsunuz. Yani şu fiyata da Highline paket var. Dolayısıyla yani insanı düşündürür biraz bence.
Bu büyüklükte bir araç arıyorsanız ve hem iç mekan hem de bagaj hacminin geniş olmasını istiyorsanız, yani pratiklik arıyorsanız kısacası Skoda Scala sizlere hitap ediyor.